Sevgili Faruk Baba, nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ediyorum azizim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Evet, Dostlarla Hasbihal programına hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu buhar olup uçan oyunlar.
Evet.
Çıkacağı söylendikten 10 yıl geçmiş üstünden hala oyun yok ortada.
Rockstar gibi firmalar bile yapıyor bunu. Ne yapıyor? Şöyle bir parmak balı böyle yapıyor. Ağzının ortasına, <laughs> ağzının ortasına sürüyor o parmak.
Covid! Covid!
Sen diyorsun ki biraz daha ver o baldan.
Ama yok. Bunların en başında da kim geliyor tabii ki?
Tabii ki
Şişmanların baş tacı, şahane abimiz Gabe Newell ve Half-Life geliyor.
geliyor. Soruyorsun nerede diyorsun Half-Life?
Ne?
Öncelikle kestane balının <laughs> diyarı Zonguldak'tan selamlar diyor.
Abi, <laughs> öncelikle Kestane Balı'nın diyarı artık neresiyse onların ofisi.
So.
Ya vallahi adamın 3'le bir derdi var ya bak, Half-Life 3 yapmamak için herif VR teknolojisini icat etti. Ben eminim ya HTC kafaladı, headset ürettirdi. Yok ya, HTC'nin başka bir şeyi yok yani, adamlar headset üretti kaldı yani öyle. Daha sonra da Alyx yaptı. Sırf 3 dedirtmemek için. Bak Team Fortress 2, Left 4 Dead 2, Portal 2, Half-Life 2, Episode 2. 3'e geçmiyor adam. 3 yok adamda. 3'e bir kıllığı var adam.
Geçenlerde tekrar tekrar ellerine sağlık bu arada. Makine TV'ydi galiba işte öngörülemeyen sonuçları tekrar seyrettim.
Bahsetmiştin evet.
Bir kere daha seyrettim. İki parça halinde tekrar 2 gün boyunca seyrettim. Ne kadar Half-Life özlediğimi, nasıl aşerdiğimi falan hatırladım şu anda. Yani gerçekten Half-Life'ın hikayesi ve lore'u bilim kurgu külliyatı içerisinde bence geniş ve önemli bir yer tutuyor, tutması da lazım. Dolayısıyla onu yani ne zamandı ya Half-Life 2 ve Orange Box'ın çıkış 20 Orange Box 2007 değil mi?
Abi 2007. Evet.
Half-Life 2'de 2004'tü. 2 sene daha beklersek Half-Life 2'nin üzerine 20 sene geçecek.
Evet. Titreme geliyor böyle. Ya Half-Life 2'nin üstüne 20 sene ne demek ya?
Yani
Ömür bitmiş.
Half-Life 2'nin üzerine 20 sene demek. Ne zaman çıkacak? Ölmemizi mi bekliyorsun oğlum? Gabe Newell.
Öyle bir şey. Ya
Ha öldüler mi? Öldüler. Hadi çıkartın mı diyeceksin yani.
ben artık şey yapamadım, dayanamadım.
<laughs>
Zaten aklımdaydı şu Metaverse falan filan muhabbetine. Gittim Oculus Quest 2 aldım ve Alyx'le uğraşıyorum.
Ha.
Abi yani ne kadar özlediğini sen tahmin edemezsin. Hafta sonu boğuştum cihazla birazcık böyle.
Ha.
En sonunda şey yaptım, düzgünce oynayabiliyorum wireless.
Evet.
Ondan sonra ama daha geniş bir alana ihtiyaç var ve yok, inanılmaz ya.
İnanılmaz değil mi? Ha, bir sonraki seviyeye geldik yani.
İnanılmaz. Evet ya, hakikaten şu neyse derdi çözmesi lazım abilerin. Bu Episode 3'ün hikayesini de salmıştı Chet Faliszek zaten isimleri falan değiştirerek.
Evet. Evet.
Half-Life 3 olmasa bile Episode 3'ü salmaları lazım. Ama şimdi Valve da öyle bir firma ki kardeşim yani Cebinin derinliğinin haddi hesabı yok.
Yok tabii.
Yani şöyle şey yapsa al abi 1 milyar dolarlık oyun yapın diye stüdyoya şöyle bırakıp atabilir <laughs> Gabe abi. Firmanın da %100'üne sahip.
Evet.
Dünyada hiçbir oyun firmasında olmayan bir lüks.
Patron şirketi.
Yani patron şirketi oğluna bırakacak, al bak sana dünyanın bütün PC imparatorluğunu bırakıyorum diye oğluna kızına neyse bırakacak Gabe Newell.
<laughs> Bıraktım diyor.
İçeride ama Half-Life öyle bir efsane haline gelmiş ki bunu da anlayabiliyorum. İçeride task force'lar oluşturuluyor. Hani ön konsept çalışmaları yapılıyor.
Valve'ın içinde.
Nasıl bir Half-Life 3 yapılabilir, ne yapılabilir? Geçenlerde Blood Stars diye bir Valve içinde denenmiş bilim kurgu oyununun videoları çıktı. O düşen pre-concept videoları 8 yıllık falan, yine aklını yersin yani.
Değil mi?
Valve yapıyor böyle, yok ya beğenmedik biz bunu diye şeye atıyor.
Evet.
Şimdi bence Alyx'le denediler. Hala bir nabız denediler. Var yani Half-Life'a bir ilgi.
Var tabii, var tabii.
Half-Life 3'ü deneyecekler. <laughs> Ama ben bunu daha önce Steam Link için denemiştim. Steam Link'i tutturmak için Steam Link'le birlikte bence Half-Life 3'ü duyuracaklar demiştim. Sonra VR için dedim. Şimdi Steam Deck için diyorum. Half-Life <laughs> 3'ü bir de şöyle de bir gücü var Valve'ın. Half-Life 3'ü yapıyoruz biz. Ne zaman çıkıyor? Şubat 2022'de Elden Ring'le birlikte falan. Bunu deme gücü de var Valve'ın yani. Biz yaptık abi. Sizin haberiniz yok Half-Life 3'ü yaptığımızdan ama biz 3 ay sonra da çıkartıyoruz.
Tabii.
Nitekim Alyx böyle oldu. Alyx'i duyurdular, 6 ay sonra çıktı.
Evet. Yanına dil altı hapı verdiler. Duyurudan sonra.
Evet. Yani böyle bir şey bekliyorum ben. Ama yine de hani bazı şirketlerde de bazı IP'lere şey oluşur. Böyle tepki oluşur. Yeni gelenler eskilerin bir şeylerini devam ettirmek istemez falan. O hale gelmiş midir? Alyx'le birlikte ben öyle düşünüyordum. Kırıldığını düşünüyorum onun. Bir Half-Life'ın yeni artık devam ettirmezler diye tahmin ediyorum ama çok düşünemeyeceğimiz bir şekilde toparlayıp yepyeni bir devam bence deneyecek Valve.
Ben de öyle düşünüyorum. Half-Life Alyx'in konusu Half-Life 2'den önce niye anlatıyor değil mi bu arada?
Aynen öyle. Ya 1 ile 2 arasındaki bir zaman dilimini anlatıyor.
Sen daha Gordon Freeman daha işte kozmik uykusuna uyanmamış, City 17'ne giriş yapmamışken.
Aynen. Aynen öyle.
Evet.
Daha ben hikayeye de çok vakıf olamadım çünkü o kadar terliyorum ki VR'ın içinde o ter buğu meselesini çözmeye çabalıyorum şu an.
Gözlük kullandığın için oluyor değil mi o?
Ya gözlükle kullanınca zaten cam gözlüğe de şey yapıyor. Hem gözlük çizilecek hem cam çizilecek diye şey yapıyorum. Şimdi gözlüksüz nasıl yapabilirim? Bir. İkincisi buharı nasıl engelleyebilirim diye uğraşıyorum.
Ha.
İkisi de çok fiziksel sorunlar. Eski küçük gözlüğümü buldum, çıkarttım.
Ha.
Onunla şey yapacağım. Eski küçük gözlük daha dar, daha şey, Morpheus gözlüğü.
Morpheus gözlüğü.
Onunla şey yapacağım. Buharı engellemek için de ben biliyorsun biraz terlerim. <laughs> Senin vücut ısından daha sıcak hale getiriyorsun şeyle, kurutma makinesiyle aleti yüzüne takıyorsun.
Evet. Evet.
Sen yine şıpır şıpır terliyorsun ama buhar yapmıyor en azından. Görüyorsun yani.
Anladım.
Böyle bir çözümü yani her seferinde yarım saat, bir saat max oynayarak Alyx'le boğuşacağım ben.
Kalori verdirmek için ideal. Güzel.
Alyx'le boğuşacağım deyince yanlış anlaşılabilir. Şimdi hanım izler falan. Yani oynayacağım oyunu. <laughs> Ama şey yani Valve'da ben bunun devamının geleceğini çok... Yani Valve'da bir şey kaybolmaz abi.
Hı.
Hani Dota 3'te... Bak Dota'yı da 2'de kaldı.
Evet.
Yani yeter ki üçüncü olmasın. Half-Life A New Beginning şeyle yani baştan bir şeyler deneyeceklerine inanıyorum.
3 demeyecek oraya.
Şeyde hakikaten vaporware deniyor buna. Yani buhar olup uçmuş şeyler. Ama Steam'in vaporware'inin çok doğal olduğunu ve çıkabileceğini düşünüyorum ben.
Steam Vaporware.
Evet.
Let's vape.
Vape. İkinci kayıp oyunumuz bugün bahsetmek istediğimiz Beyond Good and Evil.
Ve ne kadar trajik bir marka ya.
Ya adamlar 13 dakikalık trailer oynanış yayınladılar.
Çok trajik.
Şahane bir trailer yayınladılar. Başında da hakikaten hakkı yenmiş. Yani şu sektör mesela biz Kojima övüyoruz ya, adamın hakkını teslim ediyoruz. Hakkı yenmiş bir tasarımcı vardı.
Michel Ancel.
Angel. Angel. Neyse. <laughs> Michel Ancel. Abiyle yan yana yani gittim bir E3'te yeni çıkacak Rayman'i deniyorum Ubisoft standında. Biraz böyle nedir ne değildir diye bakarken size yardımcı olabilir miyim diye biri geldi. Normalde stand görevlisi falan zaten.
Oha, Michel Ancel mi geldi?
Döndüm Michel Ancel gelmiş yanıma.
Yok artık.
Yua dedim ben yani. Benle birlikte Rayman oynadı.
Çok şanslıymışsın.
Ondan sonra adamlarda bir de şey de yok, ego da yok.
Önemli.
Ben çok seviyorum yani yabancıların bu huyunu. Bilmiyorum yani çalışmakta belki farklı olabilir. Yani ben basın olduğum için orada öyle davranmıştır ama çok yani bende o olumlu bir izlenim bırakmıştı. O 15 dakikada sohbet falan ettik sonrasında. Ama adam ayrıldı. Yani Ubisoft'tan ve oyun sektöründen ayrıldı.
Hayır.
Beyond Good and Evil'ı 2008'de duyurmuşlar.
Öf.
2'yi adamlar yani.
O kadar olmuş mu duyurulu diye?
Duyurmuşlar ama trailerlar böyle 3-5 sene önce çıkmaya başladı. Şahane de bir trailer çıkartmışlardı hatırlarsın.
Evet. Evet.
Sonra uzun ve lan bunun yapamayabilirler dediğim bir gameplay sekansı yayınladılar. Hala yapılıyor deniyor oyun ama Ubisoft'un içi de öyle bir arı kovanı ki ben çıkıp çıkamayacağından emin değilim. Bir de ilk Beyond Good and Evil çok kötü sıçmış.
Evet, o kadar kötü sattığını bilmiyordum mesela ben.
Yani o kadar ya biz Oyun Gezer'le falan vermiştik yanlış hatırlamıyorsam.
Senden öğrendim onu. Evet.
Ya Level'la ya Oyun Gezer'le birlikte vermiştik Beyond Good and Evil'ı.
Evet.
Hakikaten örnek olası oyunlardan biridir.
Evet.
Şahane bir oyundur. O kadar kötü satmış ki Fransa'da bir peynir markasıyla birlikte promosyon olarak vermişler.
Vay arkadaş ya, koskoca Beyond Good and Evil şeyin, lavaş kirinin şeyi olmuş ha.
Evet ya.
Promosyonu olmuş.
Bilmiyorum lavaşın kirini temizleyememiştir ama.
Onu yaptım bir kere. <laughs>
<laughs>
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya.
Ama yani Beyond Good and Evil 2 hakikaten yalan oldu diyebiliriz.
Hiç çıkmayacak yani.
Öyle diyebiliriz yani üstünden 11, 12, 13 sene geçmiş.
Çok üzücü hikayeler bunlar ya.
Ben 2008'den bugüne hep 11 diye sayıyorum şeyi atlıyorum. 2019'dan sonrasını atlıyorum. O 13 sene geçmiş üstünden.
Evet.
Adam gitmiş. Yani şu noktada Ubisoft bir de kayıp IP bataklığına da dönüyor. Splinter Cell de yok ortada uzunca bir süredir.
Yok evet.
Ondan sonra gücü elindeki IP'lere yetiyor zannediyorum şu anda. Rainbow Six'ti, Assassin's Creed'ti, işte bir şeyler deniyorlar, Steep falan filan gibi.
Far Cry.
Bilmiyorum ya yani üzücü.
Ya özellikle yani Beyond Good and Evil markası ve Michel Ancel için üzücü.
Çok üzüldüğüm IP'lerden. Aynen.
Yani bunlar Oyun sektöründe aktif olarak kalıp böyle inovasyona yön vermesi gereken isimlerken, markalarken yoklar şu anda.
Yoklar.
Evet.
Hakkında çok bilgim olmayan Deep Down'dan bahsetmek istiyorum. Ben bu oyun başka bir şeye dönüşüp çıktı zannediyorum.
Deep Down.
Capcom bir tane Monster Hunter benzeri oyunu vardı ya, ortalıkta koşuşturup, ya Dragon's Dogma.
Ha, Dragon's Dogma.
Hiç oynamadım. Sadece uzaktan baktım.
Ne?
Ben sanki bu Deep Down ona dönüştü de çıktı zannediyordum. Yok olmuş oyun ortalıktan. 2013'te duyurmuşlar. PlayStation 4 böyle ağız akıtan demolarından biriydi. Hatırlıyorum onu. Böyle kalkanla ejderha alevine yürüyen bir şeyimiz vardı, abimiz vardı.
Hatırlıyorum onu.
Yapan da Yoshinori Ono.
Yoshinori Ono ya.
Street Fighter'ın başındaki abi.
Tabii bizim Volkan'la ikimizin fotoğrafı vardır onunla.
Hadi ya.
Gamescom'da tabii aynen.
Onu buraya koyalım ya ne olur.
Ne olur. Ha.
Bir dakika, ben hatırlıyorum sanki turuncu saçlı bir abiydi değil mi?
Ya o Blanka'nın saçı turuncu da bu abi Blanka cosplay ile çıktığı için öyle <laughs> turuncu saçlı kalmış senin aklında. <laughs>
Nasıl attıysam ben şu anda ya.
Abi Blanka cosplay ile geziyordu orada da oradan turuncu saçlı derken.
Ha tamam.
<laughs>
Ama abi ayrılmış 2020 itibariyle.
Evet, o biraz tepki ayrılışı oldu gibi sanki birazcık.
Capcom'dan da ayrılmış. Demiş ki ha galiba Street Fighter 5'in gittiği yoldan pek memnun değilmiş abi. Değil mi Volkan?
Benim bildiğim de öyle aynen <laughs> bu arada gerçekten.
Tamam. Vallahi yani abi gidince zaten 8 sene geçmiş üstünden.
Çok evet aynen. Duyurulara baksana abi.
Komple yalan oldu diyebiliriz yani Deep Down'a.
Deep Down. Bir evet giden oyun. Aa, Fez 2 yazmışsın oraya.
Fez 2 yazdım ama şuradaki filden bahsedelim mi? Star Citizen.
Aa, onu atlamışız.
Evet, o bir fil çünkü yani adam 2011'de yapmaya başlıyor Chris Roberts.
İki tane ikinci film.
Ya bir şekilde bütün bu oyunlar buradaki bahsedeceğimiz isimler içinde en oynamaya yakın olduğun oyun. Yani şurada ama şurada tutuyor oyunu abi sürekli yani. Bak kokpitte gezdin. Aa bak 5'e 5 silah atabildin. Aa bak gezegen üstünde yürüttüm seni. Ha şunları malzemeler var orada. Çok güzel mercimek var, tereyağı var, un var, su var. Ama tencereyi yalatıyor abi sana sürekli. <laughs> Yani böyle abi bunlardan güzel bir mercimek çorbası çıkar artık. 400 milyon dolar toplamışsın, gözünü sevdiğim yani.
Çıkar çıkar. <laughs> Geçen diyor ki malikane var mı?
Yapmışsındır malikaneni ya.
Var. Para var mı? Var. Oyun nerede? Oyun nerede?
Yok.
Yok. Bir de Star Citizen yani scope yani ölçek bakımından falan duyurulmuş en büyük bağımsız projeden bir tanesi. İyi de fonlandı ama yani
Abiler NFT yani blockchain yokken NFT teknolojisini <laughs> çözmüş abi. Abi 7500 dolara gemi var, alır mısın?
yani
Oyun var mı? Yok. Alıyorum tamam.
<laughs> falan da yani biz bunu tam anlamıyla tam ölçekte ne zaman oynayabileceğiz abi?
<laughs>
Ben ne zaman Start New'ye gidip kendi hesabımı yaratıp karakterimi yaratıp o yolculuğa başlayabileceğim? Çünkü yani şöyle bir şey var. Tahmin ediyorum ölçek olarak EVE ekosistemine yakındır diye tahmin ediyorum ölçek olarak. Ben o kadar büyük olamaz çünkü EVE uzunca bir zamandır EVE Online yayında.
Ölçek çok daha dar, yani daha dar ama daha detaylı. Yani en büyük ölçek No Man's Sky'da biliyorsun ama daha detaysız No Man's Sky.
Yok.
Bu ölçek daha dar.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Birkaç güneş sistemi bildiğim kadarıyla ama şeye ne kadar dibin, yani dağın Üstündeki taşa kadar gidip bir şey yapabiliyorsun şeyde bunda.
Ya benim bahsettiğim ölçek EVE Online ölçeği No Man's Sky ile karşılaştırılmaz yani, öyle söyleyeyim sana. Yani ölçek derken ölçek sadece o değil. Şimdi EVE Online senden hayatını isteyen bir proje biliyorsun.
Hı hı.
Yani ya EVE Online oynayacaksın, başka hiçbir şey oynamayacaksın.
Tabii ben tutorial'ın 12. saatinde bırakmıştım.
<laughs> Yani böyle akademik bir hayat gibi EVE Online.
<laughs> Aynen tabii.
Yani orada gerçekten o persona yaşayacaksın, ticaret mi yapıyorsun, avcı mısın? Yani bildiğim kadarıyla söylüyorum bu arada, oynadığım için değil. Asla cesaret edip de o topa giremezsin yani kolay kolay.
Tabii.
Bu kadar işin gücün arasında ayrı bir şey. Yani scope bakımından mesela bir meslek tutturduğun zaman o mesleğin bütün gerekliliklerini istiyor senden EVE Online. Ve ciddi para harcaman gerekiyor bildiğim kadarıyla. Dolayısıyla hani oynanış bakımından, detay bakımından, detay seviyesi bakımından, sana sunacağı engagement özellikleri bakımından ne kadar bir farklılık sunacak EVE, yani rakibi, çünkü EVE Online gibi gözüküyor şeyin.
Abi Chris Roberts hayatını uzay simülasyonlarına adamış bir abi. Wing Commander ondan çıktı.
Ne?
Privateer ondan çıktı. Freelancer ondan çıktı.
Descent.
Ondan sonra yani yaparsa o yapar ama <clears throat> yapmamaktan yapmaktan daha fazla para kazandığını düşünmeye başladım ben. Yani bayağıdır düşünüyorum bunu. Yani oyunu yapmadıkça gemi satarak falan daha fazla para kazanıyor.
Aynen.
Yani diyorum ya, NFT teknolojisini neredeyse herkesten 10 yıl önce herif en azından mantığını çözüp uygulamış.
Aynen.
Yani bütün bu yaptığı bölük pörçük ve dönem dönem demosunu verdiği şeyleri bir araya getirip bir bütün oyunu artık göstermesi lazım. Oyun olmaya en yakın şey oyun bunların arasında. Yani oynamaya en yakın olduğumuz şey ama bir şekilde sadece böyle gösteriyor, vermiyor abi.
Evet, bir sürede öyle yapmaya devam edecek gibi gözüküyor.
Yani daha ne kadar yapabilir? Ben çok şaşırdım geçen günkü videoda 10 sene olmuş oyunun ilk duyuruldu şundan beri dedim. Ben 4-5 sene falan diye düşünüyorum.
Evet abi. Evet.
Zaman da büküldü bende pandemiden sonra.
Çok normal.
Fez oynadın mı?
Tabii ki canım, ilk zaman çok oynamıştı.
Bitirdim ben ve dumur olmuştum. Yani orada bitirince o gördüğün 2D katmanların bir de içinde yürüyebildiğin 3D katmanı olduğunu görünce ve bunu oyunu bitirince açıldığını görünce ben hayran olmuştum yapımcısına şeye.
Evet. Evet abi. Evet. Evet.
Phil Fish.
Tek kişi tek. Evet.
Sonra belgeseli izledim işte.
Ben de seyrettim.
Neydi? Indie Game.
İndi.
Ondan sonra abinin ne kadar kırık bir abi olduğunu gördüm. İşte çok da böyle abi yani toplulukla sürekli tartışma içinde olursan, hele ki kreatif biriysen bitersin yani.
Ama nasıl büyük bir stres döneminden çıkıp.
Pilin zırt diye biter.
Evet. Kesinlikle.
Abi nefret etmişti. Fez 2'yi yapmayacağım demişti. Sonra Fez 2'nin trailerı çıktı. Sonra bir Twitter atışmasıyla 2013'te ben bırakıyorum ya Fez 2'yi Mez 2'yi hiçbir şey yapmayacağım.
Şey neymiş? Twitter kavgası şey değil mi? Kullanıcılarla mı yapmıştın?
Kullanıcılarla konuyu da hatırlamıyorum yani. Bir kavga çıkıyor ondan sonra sen zaten şöylesin böylesin bilmem ne.
Çok ilginç ya.
Bu da yine triggerlanıyor. Bırakıyorum ya diyor. Oyun sektörünü bırakıyor yani şeyden sonra.
Phil Fish çıkmış böylece oyun sektörü.
Phil Fish komple oyun sektöründen çıktı abi yani.
İnanılmaz bir şey ya. Çünkü <clears throat> çok zor elde edilmiş bir başarı hikayesi var Phil Fish'in.
Evet.
Yani özellikle o belgeseli izledikten sonra adamın yani duygusu olarak nasıl bir roller coaster'a bindiğini görüyorsun. Çünkü adam Şey dediğini hatırlıyorum yani, bu proje hani çıkmasını bir kere başarısı olursa artık kendimi öldürürüm falan filan diyen bir herif yani.
Tabii tabii.
Bütün başarı ve kendini tanımlama parametreleri hepsi oyun sektöründen ya da demek ki artık o toksik şeye dayanamayıp
Ruhsal durumu da denge... Tabii. Ya belki de son bir PR'ını yapıp şey yapmak istedi. Çünkü Fez 2'nin bir trailerı çıktı. Hemen akabinde tartışma çıktı. Ve ben bırakıyorum dedi yani.
yani üzücü.
Gidişinin sebebi olarak kullanıcıları belirli şey yapmak için de şey yapmış olan ve üzücü yani böyle bir abinin yeteneğin çıkması.
Üzücü. Gemileri yakmış yani. Bence de.
Akıbetini çok merak ettiğim, çok göz önünde olmayan The Last Night var.
Hmm.
2017'de bir trailerla yayınlandı. Bugüne kadar gördüğüm en güzel pixel art ve yandan görünüşlü oyunlardan biri. Cyberpunk bir aksiyon oyunuydu.
Hmm.
Aşık olmuştum. Yani beraber izlediğim, gördüğüm kadarıyla gören herkesi de çok etkileyen bir şeyi vardı oyunun.
Görsel yapısından mesela.
Görsel yapısı vardı. Sen de gösterdiğim anda şey yaparsın, hatırlarsın oyunun nasıl bir şey olduğunu.
Evet.
Ama bunun da yapımcısının daha önce oyunun trailerının yayınlanmasından önce Gamergate'i tutan ve antifeminist bazı şeyleri ortaya çıkıyor. Mesajları ortaya çıkıyor. Ve oyunun hikayesinin de abinin bu politik düşünce yapısıyla paralel olduğu ortaya çıkıyor.
Hmm.
Burada da bir sosyal medya şeyi çıkıyor ve yani linç ve aynı zamanda da cancel culture diye bir şey var ya abi, cancel ediliyor.
Linç mi? Linç'e mi kurban gitmişler?
Yani bu abi artık arkanızı dönüyorsunuz, ya şey yapmıyorsun, görmezden geliyorsun.
Artık yoklar.
Abi hakikaten yok 2017'den beri.
Vay anasını.
Oyun benim istek listemde duruyor öyle ve şimdi bu video için bir araştırdığımda buldum bunu. Bilmiyordum ben niye yok oldu. O çapta, o güzellikte gözüken bir oyunun niye ortalıktan kaybolduğunu ben merak ediyordum.
Bir proje.
Öğrenmiş oldum böylece. Tekrar geri gelir mi bilmiyorum ama İnternet unutmaz abi.
İlginç falan. Çok, çok enteresan bir hikaye.
Yani internette ne yazdığın, ne ettiğin önemli.
Evet.
Dikkat etmen lazım.
Bence de.
Büyük abilerden mesela Rockstar'ın ortadan yok ettiği Agent var.
Abi Agent'ı ben sen söyleyince hatırladım. Duyurulduğu zaman falan filan. Böyle Rockstar'ın gerçekçi suç draması eğilimi vardır ya hem amiral gemisi markalarında hem alternatif projelerinde böyle falan filan.
Aha.
Yani o karakterine ve o evren karakterine yakın bir oyun bekliyordum ben buradan. Hiç gelmedi ya. Agent.
Abi L.A. Noire ne zaman çıkmıştı?
2013 ya da 2012.
L.A. Noire da çok sıkıntılı bir geliştirme sürecinde.
Çok.
O Team Bondi mi ne bir ekip vardı onun yapımcısı.
Evet. Hmm. Evet.
Sonra ya Team Bondi yok oldu. Ne oldu bilmiyoruz.
Evet.
O da yani muhtemelen Rockstar dışarıda bir stüdyoya bir şey yaptırma lanet olsun dedi ki dersini almamış.
Evet. Ve Definitive Edition'a da aynı hataya düştüler yani.
<laughs> Evet.
Evet. Aynı şey oldu.
Bu Agent'ta da öyle oldu herhalde. 2007'de PS3 Exclusive olarak duyurmuş.
Evet.
Sonra Sony ya PS3 Exclusive olmayabilir falan filan demeye başlamış.
Evet. Hı.
Sonra ortadan kayboluyor. Arada bir iki konsept art çıkıyor. Logosu hatırlarsın, beyaz bir logosu vardı şey silah olan içinde.
Evet. Evet, evet. Evet.
2018'de ama Agent trademark'ını yenilemiyor Rockstar. Salıyor.
Demek ki oyunun projede saldılar.
Yani bu da böyle şey yokuş aşağı yavaşça böyle salınıp bırakılan oyunlarımızdan birisi olarak gündemimize giriyor.
Ya Rockstar'da böyle bir tabldota bağladı gibi bir hava var.
Yani ne zaman mekanınızın menüsü tabildota bağlandı, o zaman kabak tadı vermeye başladı.
Ya Rockstar da dibi olmayan, yani cebinin pek dibi olmayan bir şey var ama Rockstar'ın başında patronu var.
Şu anda da değildir canım.
Take-Two. Muhtemelen eninde sonunda Take-Two'ya şey yapıyor.
Doğru.
Hesap veriyor. Bu arada sen şeyi biliyor muydun? Take-Two Rockstar'ı kurduğunda şeyi alıyor işte. DMA Design'ı mı? DMA Design'ın bir üstünde olan bu Houser kardeşler ve iki ortağını alıyor ve bir tanesi Take-Two'nun yönetimine geçiyor hemen.
DMA Design'dır o.
Sanki yani Rockstar Take-Two ile birleşiyor ama neredeyse Rockstar Take-Two'yu yutuyor o noktada gibi bir şeyle karşılaştım.
Öyle mi? Yönetim katında DMA Design'ın kurucusu olduğunu bilmiyordum.
Çok
Öyleyse eğer o satın almaktan için merger olmuş.
Tabii öyle bir şey oldu. Ondan sonra ama yani dışarıda yaptırdıkları oyunlarda demek ki kreatif yönetim bakımından istedikleri şeyi elde etmeleri çok güç oluyor. L.A. Noire çok güzel bir oyundu.
Ben çok beğenerek oynamıştım.
Yani hakikaten zamanının çok ötesinde bir oyundu. Hala da pek benzeri gelmedi o yüz ifadelerinden yalanı bulma falan.
Yok. Yalan söyleyip söylemeden anlasın. Güzel mekanikti o.
Ama yok oldu yani yapımcısı falan. O Team Bondi'yi bir daha görmedik.
Doğru söylüyorsun.
Ne oldu bilmiyoruz. Belki içeri almışlardır.
Yok, aynen. Belki.
Son oyunumuzda Star Wars 1313.
Yani bu da aslında çok bahsedilen The Star Wars oyununa çok yakınlaşacakken Disney'in amiyane tabiriyle böyle içinden geçtiği bir proje.
Evet. Ya
Lan ne Disney'miş arkadaş ya.
oyun işte Star Wars IP'sini Disney tarafından alınmasına kurban gidiyor tamamen. Ve oyun da çok güzel diyor. Yani o bir tane hatırlar mısın? Trende geçen video yayınlamışlardı.
Evet.
Oyunu duyurduklarında hepimizin ağzı açık kalmıştı.
Evet, aynen.
Çok yetenekli bir ekip çalışıyordu üstünde ve hani şu günümüzde hala bu projeden bahsedildiğinde böyle gözü yaşaran, parlayan yapımcıların videolarını görüyoruz internette. Yani yapılsaydı gelmiş geçmiş en iyi, en çok konuşulan Star Wars projesi olabilirdi bu diyorlar.
Keşke ya.
Ama gerzek Disney satın aldığında şeyi, Star Wars IP'sini ve LucasArts'ın Game Division'ı kapatıyor.
Yiyor değil mi LucasArts'ın oyun stüdyosunu yiyor.
Kapatıyor. Yani oyun neymiş ya falan diye böyle bir kapatıyor ondan sonra. Şimdi yeniden LucasArts Game Division hortladı biliyorsun. Yani biz bir şeyler yapıyoruz diye logolarla bezeli bir şey video yayınladılar.
Ulan Disney. Diye.
Güzelim oyunu yani belki hani 1-2 senede bitecek oyunu ki Disney de işte cebinin dibi olmayan bir şey.
Evet. Evet.
Abi sen yaptırmayacaksın da kim yaptıracak? Niye öldürüyorsun güzelim IP'yi ya?
Aynen.
Yani ben de anlamadığım şeylerden birisi. Yalan, boşuna yalan olmuş bir oyun. Şu listede hakikaten boşuna yalan olmuş tek şey.
Evet.
Çünkü yetenekli bir ekip var.
Aynen.
Oyun ilerlemiş.
Kaynak da var.
Finans sınırı olmayan bir tarafından satın alıyorsun. Yok abi, ben bu projeyi istemiyorum. Abi güme gittiğine o kadar eminim ki bir firmada, büyük firmalarda, büyük şirketlerde bir departmanın yöneticisi değiştiğinde öncesinde yapılmış veya yapılmakta olan ne kadar iyi proje varsa hepsini siler atar ki başkasının başarısını devam ettirmiş olmasın.
Kesin. Kesin.
Kendi başarı hikayesini yazsın. Böyle bir salaklık var yani.
Vallahi başta Kathleen Kennedy olmak üzere vallahi ne başarı hikayesi yazdılar şu son şeyden beri, son üçlemeden beri.
Hakikaten Star Wars'la yazdıkları başarı hikayesi bizi bizden alıyor yani.
Oo yani. <laughs>
Neyse, her tarafımız zaten Marvel olmuş.
Evet.
Ondan sonra Star Wars'ta ya hakikaten sen de gitmiştik, hatırlıyor musun Star Wars'un son filmine?
Böyle.
Zombi gibi zaten gala diye gittik, saat 13 13 ne 13 diyorum bak, 1 oldu gece 1, böyle bakıyoruz 4 müydü 3.30 muydu ne çıktık.
Böyle. <laughs> Bir oldu be. O civar çıktık yani. <laughs>
Filmin bir kısmında uyudum, horladım, hatırlıyorsun.
Arasına bakıyorum Sinan böyle.
Gündüz izlesem de o surat ifadesiyle izlerdim o filmi.
<laughs> Ve aynen.
Yani bir değişiklik olmazdı.
<laughs>
Evet, yönetmenimiz 3 dakikamız kaldı diyor. Orada keselim biz o zaman hocam. Ya yok yok, kapatalım ya, hiç uğraşma.
Tabii kapatalım canım.
Bitti çünkü listemiz bitti yani.
Aynen. Bu kadar.
Başka başka bir sürü vardır ya. Yani yalan on oyun.
Çıkmayan, duyurulup çıkmayan varsa hatırlatın bize de konuşalım.
Böyle füz diye kaybolmuş bir sürü oyun vardır muhtemelen.
Vardır.
Aşağıda hepsini hatırlayalım, yad edelim. Hadi arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da lütfen unutmayın. <laughs> Bir sonraki Gecenin Efendileri programında <laughs> görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.